Dünyanın en komik, en saçma, en rekabetçi, en eğlenceli, en patates ama ev patatesi oyunu Fall Guys artık beleş. Dünyanın en bedava oyunu arkadaşlar. Oynaması ücretsiz. Epic Games Store'dan indirebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Steam'den kaldırmışlar nedense. Ee, Epic'le anlaştıkları için tabii ki tamamen duygusal. Ve oynamaya başlayalım. Bu arada Fall Guys'ın bu onuncu bölümü, dokuz tane daha bölüm var kanalda. Daha önce de izlemediyseniz açın, izleyin. İnanılmaz güzel maçlar yaptık. Bayağı bekletti ha. Önceden bu kadar bekletiyor muydu bilmiyorum. altmış kişi, bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Bu yeni roundlardan bir tanesi. Yani ben uzun süredir oynamadığım için arkadaşlar bu roundları bilmiyorum ama öğreniriz yani. Ne olabilir ki en fazla? Ne olabilir ki? Aha, bu Assassin's Creed benim. Ezio'yum ben lan. Adam olun lan. Şuraya bak. <laughs> Çekilin. Hop. Lan. <laughs> Şuraya bak, herkes var. Oops. I did it again. Spitney Beers'tan gelsin. Ups. Ups. Çekil lan turuncu zübük. En önde ben gidiyorum. İki tane turuncu. Levye miydi? Ay levye. <laughs> Önden gidiyorlar. Lan! Dur bir dakika. Şu hareketleri de yapalım. Geliyorsunuz mu lan? Oğlum çok yavaşsınız lan. Girseydim ilk üçteydim ha. Oğlum ne yapıyor bunlar? Hadi gelmiyorsunuz mu? Neyse hadi birini izleyelim ya. Qualified. on birinci ilk on bire girdim. Sağda kendime yol buldum. Pembiş. Ne yapıyorsun zübük? Haşırt the blackboard, you are Henry Ford. Yani bu kolundaki şeyleri herkese verdiler galiba. Season Pass falan getirmişler oyuna. İkili, üçlü falan oynayabiliyorsun bildiğim kadarıyla. Beğenirseniz bu arada daha yeni bölümlerini de çekerim ve bu çocuk da kazandı. Bu mavili de hiç umut yok. Bunlar yeni oyuncular ya, hiç bilmiyorlar. Oğlum bilmesen ne olacak? Ben de ilk defa oynadım bunu. Şuraya da atlarsın, hadi lan, yaptın lan. Aferin be koçum. İstanbul otuz dört olarak girdi. Ardından İzmir geldi. beş kişilik yer vardı. Oha, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Normalde hep bu isimleri görelim de. Aramızdaki en leş dandik oyuncular gitsin. <laughs> Düştüler. Hiç Türk var mı ya, görüyorsunuz mu? Hadi oğlum başlasana daha. Yani oyun hala bozuk. <laughs> İyi bari hile yapanlar yok ya da ben görmüyorum. Şu pembeler çok tehlikeli. Bir de herkes düz renk ya. Dur şuradan gidelim.
Neyse o yönde gitmek lazım. Hatırladım biraz şimdi. Yani yirmi dörde de gireriz herhalde. Haksız mıyım? Çekilin lan. Korkmayın bu kadar toptan. Top size zarar veremez. Ay düştüm. Düşersem benimdir, düşmezsem hiç benim olmamıştır ayaklarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu işin kralıyız biz kardeş. <laughs> Atlamayı da unuttum ha. Eskiden atlıyorduk her şey. Bak şimdi hop. Hop. Nasıl kaçarım toptan ama. Şunlar bir şey yapıyor mu acaba? Zıplattırıyor galiba. Dur bari girelim ya hızlı hızlı. Hep üçüncü mü giriyorum? Bana mı öyle geliyor? İlk ikideki rakiplerim hırslı hevesli. Bak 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 nasıl koşturuyorlar. Sanki bedava bir şey baklava dağıtılıyor. Hayda. yüzde yirmiye girdim. Tamam bundan sonra gireceğim. Dur isimlere bakalım yine. Helix, Hubi Hubi. Aramızdaki en dandirik oyuncular gitsin bu sefer. Dandirikler. Riskli oyun başlasın. No risk no fun. Burada ayık olanlar, uyanık olanlar kazanıyor. yirmi dört kişiyiz. Bakalım kaç kişi elenecek? on beş kişi kalacağız. dokuz kişi elenecek. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Hop. Heh, şurada bir tane buldum. Güzel. Tamam. Hadi be. Aslında böyle benim gibi uyanık olsalar, böyle üç dört tane kare birden götürseler. Atlasanıza lan. Abi atlarken bari karşı kareye dokunun. Boşa atlıyorlar ya. Aferin lan bu mavi akıllı. Çekilin lan. Çekilin lan. Bu çocuk akıllı. Hop. <laughs> Kaldım burada. Hadi lan turuncu. Sen yaparsın oğlum. Lan! Şuradan gitsem gideceğim ama. Dur birileri denesin. Ben gitmem aga. Ben gitmem, bu kadar yol buldum. Ben buldum, herkes denesin. Heh, aferin lan. Bir tane daha, bir kare daha bulun. Hop! <laughs> Çok heyecanlı oğlum. Unutmuşum bu heyecanı ha. <laughs> Son anda atladık. Aramızdaki en yoğurtlar gitsin.
Kanonlardan bize bir şeyler atacaklar ha. Slime mlime'a düşme diyor. Aşağısı slime, yukarısı climb. Seni seviyor Calvin Klein. Hadi bakalım. Oğlum bunlar niye hepsi aynı renk? Aha, tek kıyafetli benim he. Oğlum kendimi zengin hissettim lan. Ne yapacağız burada? Şimdi karşıdan kanonlar atıyorlar. Top atışı var. Gezegen atıyorlar. Gamepad atıyorlar. Allah! O nedir? Sakin. Ortada kalmaya çalışırsam iyi. Gerçi bunların kıyafetsiz olmaları oyuna yeni başladıkları anlamına da gelebilir. Lan düştüm. Tut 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 tutmasaydım düşüyordun. Öyle bir şaka var. Biliyor musunuz mu? Lan gel buraya. <laughs> altı kişi eliminated. Kaç kişi kaldık? on beşlik altı çıktık. dokuz mu kaldık? Artık son oyuna yavaş yavaş geliyoruz. Bakalım. Aramızdaki patatesler düşsün. Ulan harbi tek kıyafetli benim lan. Kendimi çok ciks zengin hissettim bunların yanında. Yahu. Oo, bu oyunu biliyorum. <laughs> Oğlum en zoru geldi ya. Keşke böyle şey, yani herkesin tek tek elendiği bir oyun gelseydi. Bunda çünkü bir yerde hata yapınca e, herkese karşı yarışıyorsun yani. Haydi halay çekiyoruz la. Haydi halaya adoslar. Bir tane türkücü vardı. Halay deyince o gelir akla da benim aklıma gelmedi. Hadi bakalım. İyi olan, en çok assassin olan, Ezio olan kazansın. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Topların gelme yönüne göre. Gel yardım et. Lan öyle değil. Hayır. Şimdi toplar nereden geliyor? Toptan kaç. Öndeki turuncular çok tehlikeli ya. Bu turuncular daha önceden de tehlikeliydi. Şimdi de tehlikeliler. Hadi. Hadi yaparsın. Lan. Mavi. Dur. Tuttum onu. Lan önde gidiyor turuncu. Hayır ya, ikinciyim ya. Of. Bir oyunda atacağım. Çok sinirlendim. Neden sinirlendim bilmiyorum. <laughs> Tabii ki birisi kazanacak, diğerleri eğlenecek. altmış kişiden elli ikinci oldum. <laughs> Hadi sevin lan. Bakın böyle challenge'lar falan koymuşlar. Bunları topladıkça da puan veriyor. Ne yapacaksam o puanları. Kıyafet mıyafet alıyoruz herhalde. Bütün roundları geçtik. beşte gittik. İlk oyunumuz tık tık evde kimse var mı? Door dash. Bazı kapılar bize açılacak. Birçoğu da açılmayacak. Aynı hayat gibi. Bir kapı kapanırken diğer kapı açılır. Bunlar da diğer altmış, pardon iki tane boşluk var. elli sekiz sınava gelmeyenler varmış. Ee, takım arkadaşlarım ve oyun beni en arkadan başlatıyor. Bu sefer bu arada herkesin kıyafeti var. Fark ettiniz mi? Tamam, ilk baştan zaten çoğu kapı açılıyor. Tam kafadan. Tam kafadan kafa attı. Orada gördüm. Oğlum herkes çok iyi oynuyor lan. Az önceki Saflardan sonra bunlar bayağı şey, rekabetçi. Sanırım hemen eleneceğiz. Bir tane şeytan mı var arada ya? Ben mi yanlış görüyorum? Oğlum çok fazla karışıyor. Çekilin! Çekilin, bir yere yetişmem lazım. Çekilin, acil. Acil bir yere yetişmem lazım. Uuu, fena düştüm lan. Oğlum bunlar çok rekabetçi lan. Çok challenger. Ama biz de az değiliz. Oha, çok fena rekabet olacak. İkinci veya üçüncü turdan elenebilirim. kırk bir kere maşallah. Aramızdaki en salatalıklar gitsin arkadaşlar. Bakın kibar davranıyorum. Hıyar veya acur da diyebilirim. Küçük diyebilirdim. Küçük e, salatalıklar elendiler. Turşusu da güzel olur ha. Yine bildiğim yerden çıktı. Hit Parade ilk oyun bölümlerinden bir tanesi. Bakalım. Yine mi en arka oyun ama o o. Selam dostlar. Selam dostlar. Şimdi buradan aşağıya slime'a düşmek istemiyoruz. Çünkü slime'a düşersek üstümüz yapış yapış olur. Şimdi kapılar nerede çoğunluk, oradan geçmek lazım. Hadi hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber iteceğiz. Hep beraber iteceğiz. Birlikte, birlikte, birlikte. Şimdi burada bekle. Nick, Nick. Oha lan baksana. Oha, bunlar değişmiş. Çılgınlar gibi koşuyorlar ya. Şurada taktik, şurada taktik, düşmeden aman. Düşmeden. Oğlum. Fena la bunlar. Ve çok fazla assassin var. Kim kimi alacak belli değil. Asıl gerçek suikastçı benim. Bakalım aramızdaki en turunsol kağıtları e, düşsün lütfen. Lütfen düşsün. Atlayın. Ekip var ya, Şampiyonlar Ligi gibi, gibi vallahi. Hiç Türk göremiyorum yalnız. Büyük atışlar. Big shots. Shot shoot. Üzerimize şu kanonlar, toplar bir şey atacaklar. Biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Girl power. Tutmasaydım düşüyordun. Gel lan buraya, gerçek benim. Slime'a düşmeyeceğiz. Ha, bunları yaz, yanlış tuşa basıp duruyorum. Lan! Önde durmak daha mantıklı bunda ya. Oğlum kimse eğlenmiyor la.
Hey. Hop. Mıknatıs. Tıs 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 tıs. Lan gezegen. Hayır. Jüpiter'e bak sen ya. Ya da Satürn müydü o? Bilemiyorum artık kimse. Game. Arada her şeyi atıyorlar ha. Bak bu gezegenler çok tehlikeli. sekiz. Hadi üç kişi daha. Hadi elenin lan. Elenin. Vikingli. Elen bak bu da iyi bir rakip. Herkesin kıyafeti var ha. Lan. Oh oh oh. Oh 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 oh. İşte bu. Survived. Survivor'ım ben. Aramızdaki tüm karnıyarıklar lütfen düşsün. Çok severim yemeği. Yemeği çok severim. Ama acı patlıcan kırağı çalmaz. Öyle abuk subuk da bir bağlantı. <laughs> on sekiz kişi kaldık. Hadi bakalım. Bu ne lan? Koş, fandan kaç diyor ve sakın düşme diyor. Tamam. Şimdi biraz... Lan! Çok zor oğlum. Ama çok hızlı koşarsak da... Oha, hemen elendiler. yedi kişi elendi, son on bir kaldı. İlk on bire kaldık. Lütfen kadro dışı kalanlar. Lütfen iyi futbol oynayamayanlar. İyi top oynamayan, top oynayamayanlar gitsin. Tam kadro oynayacağız ya maça. Tam kadro çıkacağız lütfen. Has adamlar kalsın. Has adamlar kalsın. Final roundundayız. Toplar patlıyor mu ne? Hiçbir fikrim yok. Yerler gidiyor galiba. Beans. Beans top diyorum ama bezelye. Bezelyeyi de severim ya. Ne yapıyorlar onlar toplarla? Lan atmayın da patlamasın bari. Ama gerçi atmazsak da. Yiyin lan birbirinize. Aa! Orada orada yiyin birbirinizi. Burası da temiz güzel. Aa, yıkılıyor lan. Tuttum adamı. Bak gel buraya. Küçük. Hiç eğlenen yok mu? Var, güzel. Bu arada final round. Son round.
Lan bıraksana topu. Uyanık orada niye bekliyor? Lan top geldi, düştüm. Kimin topunu patlatırım lan topunuzu. Oğlum çok zor bölünmüş ha. <laughs> Ve eğlenceli. Yeni öğrendim. Tamam, güzel. Bunda taktik düşünülebilir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Nerede beleş oraya yerleş. Bu Sezar'ı düşerler. Düşürürler bence. Brutus çıkar bir tane. Şans biraz da bu ya. Top çünkü nereden geleceğini bilmiyorsun ama topun yanında dursan da taktik yapabilirsin. Ee, Fall Guys beleş olmuş. Bedava olmuş. Nerede beleş oraya yerleş. Epic Games'ten indirebilir, oynayabilirsiniz. Xbox'ta da var. Bu çocuğu şöyle bir görelim. Bak millet birbirini tutuyor. Bu uyanık top alıp top atıyor. Aferin lan. Bakayım topu. Abo gitti lan. Bunlar risk almayan bak. Sessiz sessiz öfke bunlar. Hop! Uçtu kaza. Aa! <laughs> Nasıl kaçıyor? Lan var ya, favoriler gitti. Şeyler kazanacak oyunu. Alakasızlar. Spartakus'muş. Hadi kazandı bitsin lan. Kazandı. Bu kazandı. Diğer saplığına düştü herhalde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.